Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Kanalıma abone olup zil bildirimlerini tüm işaretlerseniz ve videomu izledikten sonra videomu beğenerek beni gerçekten desteklemiş olursunuz sevgili dostlarım. Neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum güzel insanlar. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar 3 ya da 4 hafta içerisinde dışarıya taşmış bir sıkıntınızı geri içeri alıyorsunuz. Kurtuluyorsunuz yani. 3 ya da 4 hafta içerisinde dediğim gibi sıkıntı, stres tamamen üzerinizden kalkıp gidiyor arkadaşlar. Yani bayağı böyle bir rahatlayacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar 15 ya da 20 gün sonra özel bir görüşme gerçekleştireceksiniz biriyle, karşı cinsten biriyle. 15 ya da 20 gün sonra bu görüşme olacak dostlarım, onu söyleyeyim size. İki konuda çıkmazın içindesiniz. Bu iki konudan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Yani iki konuda bir çıkmaz var. Bu çıkmazdan tamamen iki konudan kurtuluyorsunuz dostlarım. 3 kişi oturmuş bir anlaşma yapıyorsunuz. Bakın 1, 2, 3, 3 tane. 3 kişi oturmuş bir anlaşma yapıyorsunuz ve oradan hayırlı bir şekilde o masadan anlaşma yaparak kalkacaksınız. Yani yüzünüz gülerek kalkacak, öyle diyeyim size. Noktaladığınız bir ilişki olur. Farklı bir şey olur arkadaşlar. Tekrardan yükselecek, tekrardan olacak. Yani noktaladığınız şey neyse tekrardan sizin karşınıza çıkacak güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, büyük bir yükseliş var. Şu an çalıştığınız iş yerinde arkadaşlar büyük bir yükselişe geçiyorsunuz siz. Hem maddi konuda hem manevi konuda güzel dostlarım. Yansıtamadığınız duygular var. Artık yansıtıyorsunuz. Gidip söyleyeceksiniz. Ne var ne yok içinizdekileri karşı tarafa artık dökme zamanı. Döküyorsunuz ve kurtuluyorsunuz artık dostlarım. İpler gerilmiş, yavaş yavaş kopacak. İlişkisi olanlara sesleniyorum. Bu ipler yavaş yavaş koptuğunu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Kopacak gibi de evet. Ama iki taraf da böyle bir silkelenir, kendine gelirse bu ipler tekrardan bağlanacak, kopmayacak.
Şöyle söyleyeyim, birkaç ay önce bazı sorunlar yaşamışsınız arkadaşlar. Böyle konuşamadım. Psikolojik olarak bayağı böyle bir yıpranmışsınız dostlarım. Onu görüyorum ben. Biraz kafanızı, zihninizi dinlendirin. Biraz daha rahat olun. Takmamaya çalışın. Her şey daha özel, daha güzel olacak sizin için dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birkaç ay sonra elinize bir para geçecek. Bu para bayağı böyle bir işinizi görecek bir para olacak arkadaşlar. Bayağı böyle bir sizi rahatlatacak bir para yani. Öyle diyeyim size. Kendinizle alakalı değişiklikler yapacaksınız dostlarım. Fiziken, ruhen, yani kafanız bayağı böyle bir dolmuş taşmış. O dolmuş taşmış şeyleri var ya, onları kurtaracaksınız, rahatlayacaksınız dostlarım. Çok candansınız arkadaşlar. Özgüveniniz yüksek. Ama stresi çok yapıyorsunuz. Bu stresi bir an önce bir üzerinizden atmanız lazım derim dostlarım. Ortalama 3 ay içerisinde arkadaşlar yeni büyük bir fırsat çıkacak karşınıza. Bunu iyi değerlendirin. 3 ay içerisinde karşınıza çok özel, güzel bir fırsat çıkıyor dostlarım. Kendinize yeni yeni farkındalık yaratacaksınız arkadaşlar. Yani hem maddi konuda hem manevi konuda kendinize çok özel, güzel bir farkındalık yaratıyorsunuz. Ve bu farkındalık size bayağı böyle bir de iyi gelecek dostlarım. Bir yerde takılıp kalmışsınız. Artık takılı kalmıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu işi bir neticeye ulaştırıyorsunuz. Tam ulaştıramamışsınız. Ama yakın zamanda takıldığınız konu neyse onu neticeye ulaştıracaksınız dostlarım. Dostlarım burada büyük bir ampul çıkmış ve siz bu ampulün yanında durmuş oturuyorsunuz. Yani bu ampulün mükafatını göreceksiniz. Size ışık saçılıyor arkadaşlar. Yani size çok özel, güzel bir şekilde ışık size yavaş yavaş adım adım geliyor dostlarım. Yozgat'ın Y'si, Ankara'nın A'sı size bir sürpriz yapacak. Ve bu sürpriz size çok iyi gelecek. Y ve A harfi dediğim gibi çok güzel bir sürpriz yapıyor size dostlarım. İki tane kişi sizin kalbinizi o kadar çok, o kadar çok kırmış ki. Bunlar şimdi gelip sizden özür dileyecekler. Bilmiyorum bu sefer siz kabul eder misiniz? İki kişi bunlar arkadaşlar. Şu an kötü günler geçiriyor olabilirsiniz ama arkadaşlar neşeli günlere kavuşacaksınız. Hep böyle kötü geçecek geçecek diye bir şey yok. Neşeli günlere ulaşmanıza çok az kalmış dostlarım.
Uyum sağlayacak biri size. Hiç sağlamamış, sağlamamış ve bundan dolayı zaten kavga çıkmış. Ama artık uyum sağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu iş oluyor dostlarım. Aranızdaki güç daha da bir büyüyecek. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Siz yeni biriyle tanışıyorsunuz. Yeni bir gönül maceranız pofpoflanacak. Yani bayağı böyle bir yükselecek. Siz yükselişe geçiyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar burada devenin siz itikliyorsunuz. Tam devenin arkasındasınız. Deveyi böyle itiyorsunuz. İte kaka, ite kaka. Yani gücünüze güç katacaksınız. O büyük kısmet gelecek size. Böyle omuz ağrıları yaşıyor musunuz arkadaşlar? Böyle boyun fıtığı olur, omuz ağrıları olur. Yani bunu bir ihmal etmeyin. Bakın sanki daha da bir büyüyecek. Bu omuz ağrılarına dikkat edin. Bakın Ağustos ayındayız. Eylül ayının sonunda arkadaşlar siz çok güzel bir şeye imza atıyorsunuz. Eylül ayına değiniyorum. Evet, Eylül ayında çok özel güzel bir şeye imza atıyorsunuz dostlarım. Burada çok kurnaz tilki gibi bir arkadaşınız var. Yani o kadar çok kurnaz, o kadar çok kurnaz ki bu kişiye çok dikkat edin yani. Onu söyleyeyim size net. Siz düşündüğünüz bir iş var. Bu işte başarılı olacaksınız. Yani bu işte başarılı olmanıza çok az kalmış. Düşünüyorsunuz, düşüyorsunuz. Bunun mükafatını alacaksınız. Şöyle söyleyeyim, karşınıza çok güzel bir bayan çıkıyor erkek izleyicilerim. Ve bu bayanla beraber siz çok güzel bir yola girişeceksiniz. Çok da özel bir yola girişeceksiniz. Onu söyleyeyim size. Ufak tefek böyle sağlık sıkıntılarınız var. Bunları atlatacaksınız ama arkadaşlar hiç merak etmeyin. Önüne geçiyorsunuz. Yeni bir eşya alıyorsunuz. Yeni bir ev alıyorsunuz dostlarım. Hem yeni ev hem yeni eşya. Maddi açıdan bayağı böyle bir rahatlayacaksınız arkadaşlar. Düzene girecek hayatınız. Şu an biraz durgunluk var. Ama yavaş yavaş adım adım düzene giriyorsunuz maddi açıdan dostlarım. Mutluluğunuza mutluluk katıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok az kalmış siz. Mutluluğunuza çok özel, güzel bir şey katıyorsunuz dostlarım.
Arkası dönük biri var. Önünü dönecek size ve büyük bir sürpriz yapacak. Yani arkası dönmüş bir şekilde sizin önüne dönüyor, hemen size bir sürpriz yapıyor. Bir kişi, karşı cins bu. 3 konuda arkadaşlar istediğinize ulaşıyorsunuz. Yani şu an kafanızda 3 konu neyse, neyi yapmak istiyorsanız onu yapacaksınız. Yani 3 konuda yükseliyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, yavaştan yavaştan birine böyle yazıyorsunuz. Yani bu karşılık verecek bu kişi. Yani hoşlanmışsınız siz bu kişiden. Yavaştan yavaştan ona doğru böyle yürüyorsunuz. Ve bu kişi hissedecek zaten, o da sizinle konuşacak. Onu söyleyeyim size. Bakalım tabağınıza neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Evet. Arkadaşlar dileğiniz, isteğiniz gerçekleşiyor. Çok güzel bir kapı açılıyor size bayan izleyicilerim. Yani çok özel, güzel bir kapıdan içeri böyle giriyorsunuz. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Dostlarım şöyle söyleyeyim, ekstra bir para kazanıp biz birine bir para vermeyi düşünüyorsunuz. Bunu vereceksiniz. Yani onun hayatını da rahatlatmak istiyorsunuz. O parayı ona vereceksiniz dostlarım. İki kişinin hayatına dokunuş yapmışsınız geçmişte. Bunların mükafatını bu yıl alacaksınız arkadaşlar. Bu yıl bitmeden çok güzel bir şekilde alıyorsunuz. Siz elinizden gelen çabayı gösteriyorsunuz. Bu ilişki ayakta kalsın, düzelsin, şöyle bir yok, olmuyor. Artık diyorsunuz ben elimden gelen çabayı artık göstermeyeceğim diyorsunuz. Göstermiyorsunuz. Böylesi daha iyi olacak, emin olun. Çünkü karşı tarafta da bir düzelme yok. İki tane köprü çıkmış arkadaşlar. Köprüyü geçip hedefinize ulaşıyorsunuz. Çok özel güzel bir şekilde iki tane büyük bir köprü var burada arkadaşlar. Daha önce hiç görmediğiniz bir şeyle karşılaşacaksınız dostlarım. Bayağı böyle bir sevineceksiniz. Çok özel güzel bir şeyle karşılaşıyorsunuz. İş yerinde ufak tefek böyle bir değişiklikler olacak arkadaşlar. Bunu halledeceksiniz siz de. Yüzünüz gülüyor. Etrafınız da aydınlanıyor arkadaşlar. Yani yüzünüz güldükçe etrafınıza da siz neşe saçacaksınız dostlarım. Namaz kılıp dua edeceksiniz. Bir şey için ya da birileri için. Umarım duanız gerçek olur arkadaşlar. Birini özgürlüğüne kavuşturuyorsunuz. Tutmuşsunuz, tutmuşsunuz, artık tutmuyorsunuz. O kişiyi özgürlüğüne kavuşturuyorsunuz dostlarım.
Burada büyük bir tarla var arkadaşlar. Ekip biçip onun mükafatını alacaksınız. Tarla berekettir. Siz de bu bereketi yavaş yavaş adım adım kendinize doğru çekiyorsunuz dostlarım. Sizi seven biri var. Evet demiyorsunuz. Ama diyeceksiniz. Ya son anda bu kişiye bir şans vereceksiniz ve hiç de kötü bir şeyle de karşılaşmayacaksınız. İyi ki şans vermişim diyeceksiniz dostlarım. Tepeden gelen size bir misafir var. Çok uzakta tepede. Bu misafir gelip sizi büyük bir şeyden kurtaracak arkadaşlar. Büyük bir misafir bu çünkü. Yavaştan yavaştan adım adım arkadaşlar tasarruf yapmaya başlıyorsunuz. Yani tasarruf yapıp bunun mükafatını çok güzel bir şekilde de alacaksınız dostlarım. İki tane kocaman ayak izi var burada. Siz büyük bir konuda yükselişe geçiyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir ayak izi çıkmış çünkü burada. Burada yaramaz bir çocuk var. O kadar yaramaz, o kadar çok yaramaz ki. Yani bir türlü onu böyle bir durduramıyorsunuz. Ne hali varsa görsün diyeceksiniz yani. Çocuk dediğimde böyle 25-30 yaşlarında bir çocuk arkadaşlar. Aralık Ocak ayı gibi. Büyük bir şekilde yüzünüz gülüyor dostlarım. Aralık ya da Ocak ayında büyük bir şekilde dediğim gibi yüzünüz çok güzel, özel bir şekilde gülüyor. Beklediğiniz bir sonuç var. Bu sonuç istediğiniz gibi gelecek arkadaşlar. Artık neyin ya da kimin sonucunu bekliyorsanız o sonuç çok güzel bir şekilde karşınıza çıkacak arkadaşlar. Hayatınızda birkaç kez böyle bir değişiklikler yapacaksınız ve bu değişiklikler size çok çok iyi gelecek arkadaşlar. Değişiklik her zaman iyidir dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Videomu beğenerek gerçekten beni mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın dostlarım.